Bu arabanın tavanına Maybach yapılacak. Çerçeveli. Şu an zımba atılıyor. Şunlardan her biri. Bir tane bir tane şurada.
Bak hava ko'p bo'lsa qanday atadi.
Aynen.
Mana yorib kirdi. Qarasam yorib kiradi ichiga.
Evet. Ustamız da çalışıyor. Şu anki hali biraz toplandı. Parçalarını aldık buraya. Bunlar deri kaplama yapılacak. Dış taraflarını. Zımparayla şu çıkan yerlerini temizlenecek, düzleştirilecek. Ondan sonra deri kaplama yapılacak. Bunlar da kalıplar. Bunlara göre kesim hazır olan tahtanı kesmek için kalıplar. Şu arabaları yapıyoruz. Bu Mercedes, bu da eski model. 1096 model. O da Mini Cooper. 4 kişilik ama küçük araba. Şimdi bu arabaları yapacağız. 16 kişilik ve 18 kişilik diye geçiyor. Onlara ara bölme yapılacak. 2 tane var. O da bizim araba şuradaki Mercedes-Benz Vito. Burada da bir tane aynısından var. Bu da yapılıyor. Şu an koltukları sökülüyor. Yapılıyor şu an. Bunun da şimdi elektriklerini çekeceğim yan taraflarının. Ön taraf boya aldı. Hazır toplanmaya parçalarını, şuraları plastik parçalarını toplayacağım şimdi. Direksiyonun airbag'i falan var. Onları takacağım. Bu arabada bu böyle deri kaplama falan yapılıyor. Şu an koltuklar söküldü. Bunlara da deri kaplama yapılacak. Bunun beyazından yapılacak ya da siyah. Yani müşteri seçimine kalmış. Bunları da ben söktüm şimdi bu koltuklar her şeyini. Bunları çıkartıp alacağız. Deri kaplama yapılacak. Tekrar monte edeceğiz. Buralara da led takılacak. Yan direklere. Araba bu.